Hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. İnşallah her türlü birlikteliğimiz berekete vesile olur. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Ben Oto Center'la ilgili biraz önce Sayın Başkanımdan, İbrahim Başkanımdan bilgiler aldım. Esnafın nefes almasını sağlayan, burada kardeşim de var, yıllardır çocukluk arkadaşım benim. Babamın da okey arkadaşıdır kendisi ama. <laughs> Ciddi anlamda esnafa bir nefes aldıracak.
Evet.
Özellikle otomobil galericilerine, benim babam da bir dönem yaptı otomobil galericiliği, o yüzden bahsediyorum özellikle. Nefes aldıracak bir ortam imkanı sağladığını söyledi Sayın Başkanım. Bu çok mutluluk verici bir şey. Biz de Çukurova Belediyesi'nde, ben Adanalıyım, önce onu anlatayım. Adana'da doğdum, Adana'da büyüdüm. Bugün televizyon programında biraz geciktik, o yüzden hakkınızı helal edin, biraz geciktik ama televizyonda da bahsettiğim gibi Adana'da öleceğim dedim. Abi dedi, hiç olmazsa vasiyet et dedi. Hiçbirimizin nerede öleceği, ne zaman belli öleceği belli olmaz dedi. Hiç olmazsa vasiyetini Adana'ya gömsünler beni de dedi. <laughs> Ya dedim tamam da dedim, ben yine de söz veriyorum Adana'da öleceğim dedim. <laughs> Peki böyle bir şey geçti. Çukurova'da biz özellikle esnafımızın önünü açacak, hizmet sektöründe istihdam yaratacak birçok projemizle geliyoruz zaten. Sizlere bu broşürleri dağıtıyor arkadaşlarımız. Bunlar projelerimizle, Çukurova'daki projelerimizle ilgili. Ben tam yeri gelmişken Çukurova'da oturan kimler var?
Ben var.
Burada.
Ben varım.
O maşallah zaten.
Başkanım hepsi Çoğumuz Çukurovalıyız başkanım.
<laughs> Zaten o kadar güzel ki nerede bir toplantıya gidersem gideyim mutlaka kimler oturuyor Çukurova'da dediğimde birçok el kalkıyor.
Şimdi Cüneyt Bey, oradaki olması şart değil. Ya çocuğu oturuyor ya torunu oturuyor.
Doğru.
Yani muhakkak sülaleden birkaç kişi
Doğru.
Yeni Adana.
oturuyor.
Evet.
Neticede yeni Adana.
Başkanım, Seyhan bölgesinde zaten iş sektörleri Seyhan'da ama ikametlerin %70'i Çukurova bölgesinde.
Ben
Çukurova'da evet.
şimdi o yüzden diyorum Çukurova Adana'da şöyle bir pozisyona dönmüş. Biz orada şimdi organize sanayi açacağız dersek yalan yapmış oluruz, yanlış yapmış oluruz.
Tamam. Gelecekse şeyden parktan gidersin, buradan şuradan gidersin, karşıda taraftar var.
Oradaki mekanları insanların daha rahat oturabilecekleri, güzel zaman geçirebilecekleri, hafta sonlarını rahatlıkla cazibe merkezi olarak yaşayabilecekleri ve hizmet sektörünü canlandırabileceğimiz istihdam projelerinin üzerine yönelmiş durumdayız farkındaysanız.
Tamam,
Burada bir ağır sanayi projesi yok. Burada bir organize sanayi projesi yok. Ya da iş anlamında büyük dev kuruluşların getirileceği fabrika imkanları yaratacağımız yerler diye bir şey yok. Bunlar olsa zaten hakikaten ayağı yere basmayan projeler olur. Fakat biraz önce de hepimizin burada bildiği ve sözlerine eklediği gibi Çukurova yaşanılması gereken, zaten yaşanılan ama yaşanıldığında mutlu, huzurlu, güven içerisinde, birliktelik içerisinde Net bir şekilde huzur, güven mekanı olması gereken bir ilçemiz. 2008 yılında projelendirilmiş, imarlandırılmış olmasına rağmen daha önce Büyükşehir tarafından projeleri Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından, İmar Bakanlığı tarafından yapılmış olmasına rağmen